Günaydın, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Bugün bambaşka bir sunucuda Adal abimizin sunucusundayız. Yani gireceğiz. yüz seksen ikinci. Ben Towny üçe giriyorum. İsterseniz siz varsa buna. Buna da girebilirsiniz. Ama ben Towny üç daha yakın geldiği için Towny üçe gireceğim. Bekleme sırası bayağı uzun. O yüzden sizi bekletmiyorum. Videoya geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir de unutmadan şöyle baksanız nasıl? Yani ben yapmadım. <laughs> Yani nasıl dediğim yani seçtim, beğendim, bir tanesini aldım. Güzel bence, çok tatlı duruyor. Hadi o zaman videoda görüşürüz. Günaydın, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, çünkü günaydınla giriyorum. Normalde videonun başında giriyordum. Çünkü aradan yani o videoyu çektiğimden çok geçti. O gün giremedim. Tabii olayı da anlatayım. Ee, kaçıncıyım ben? on ikinci iken e, şey neydi onun adı? on ikinci iken oyundan çıktım yanlışlıkla. Ha, şu anda şey yapmayayım da bilgisayar kapandı. Oyundan çıkmadım şimdi. Onu söyleyeyim de bilgisayar kapandı. Şu anda da bekliyordum. Her şey, şey açıldı. yüz elli kişilik test yüz elliye çıkarıldı. Ben de direkt girdim. otuz dakikalık bir test olacak. Tabii bizim bundan. Yani otuz dakikalık video olmayacağına göre. Şu te-, ses kapatmak istiyorum. Oyunun sesini açacağım. O kadar iyi ki oyunun sesi falan hiçbir şey yok. Şunu aç. Ondan sonra sohbet. Bu muydu? Hayır. Bir de çok uzun. Bakalım. Tekrar şuradan. Yani şu an sohbet ayarlarından ayarlayayım şunu. Hmm. Şöyle şöyle. Hop, çok iyi oldu. Tamam. Ben biraz her zamanki gibi odun kıralım. Kır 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 kır. <laughs> Biraz sessiz kaldım da ağzımda tüy var. Nasıl, ne alaka anlamadığım için. Bir saniye arkadaşlar. Şu an video çekiyor mu diye bakmam lazım. Çünkü bu benim için çok önemli. Şöyle.
Kulaklığı çıkarttım taktım, bir ses bombası olduysa özür dilerim. Evet, hiçbir şey yok. Tamam. Bu arada aşırı şey oldu, şu an biraz mayışıyorum böyle. Arkada oturuyorum öyle şey <laughs> tipindeyim. Biraz fazla konuşabilirim. Konuşmayabilirim. Benim seçimim de şu an bir hiç bilgisayara oyun oynama ayarına falan hiç getirmedi. Yani benim oyun oynama ayarım var. Mesela mouse falan T E burcunda bilgisayarın onları ayarlıyorum. Mousepad'i yaklaştırıyorum. Şu an güzel gibi ya. Biraz da şöyle yapak. Şu an güzel gibi, evet. Karşıya gideceğim. Şöyle. Biraz kasıyor mu ki ya? Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık her zamanki gibi. Elma! Tobi Toti. Adal moment. Elma! Newton kafasına elma düşündü, o kadar sevinmemişti. Evet. İkinci sezon, pardon, üçüncü sezon ne zaman gelecek? Merak. Şimdi ilk önce benim bir <laughs> tabi kesinlikle açamayacağım. Eşek anır. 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 Bu ağaçlar hep kırılmış. Uuu, kırılmamış. Direkt madene gitmek istiyorum ama ilk önce biraz daha fazla odun toplayacağım. Yani bir saniye. Şuradan mesela şöyle şöyle şöyle. Elimde çubuk var zaten. Şöyle. Tipe bak. <laughs> Çok tatlı karakterim var. Hop, çubuk üç oldu beleş. Şöyle balta yapacağım. Bu balta kırılana kadar odun kazacağım. Ve yani videoyu hızlandırma zamanı geldi mi? Geldi. Ana yeteneğini yetenek keşfediyorum. Bu arada şu an işsiz, şu an yolun böyle şu arasına kadar şey koymuş. Onun adı nedir? Ana bir adam. Ha, tim. Aa, adam ya. Bu arada şu an şey neydi onun adı? Deneme. Yani söyledim zaten videonun devam ettiğimizde. Ben biraz daha aç kalacağım. Ben de şu adamla gideceğim. Ne olur ne olmaz. Yeni başlayan yeteneği. Bu arada yetenek keşfediyor da ne zaman keşfedeceğim? Bu arada para bir tek nasıl kazılıyor hakkında tek bildiğim şey altın. Derim ne satıyoruz ne şey yapıyoruz hiçbir şey bilmiyorum. Ödüm koptu.
Allah ödüm koptu. Biraz ben de toprak kassam iyi olur. Şöyle bir saniye. Odunlar yirmi altı tane yeter mi? Yeter bence. Şöyle bir saniye. Şunları hepsini dönüştür. Ne oldu? Bunun adı ne? Hı. Şimdi. Bu adamın adını unutmayacağım. Bu adamı belki görürüm görürüm. İki dakika bekleyin. Tamam. Savaştan kaçtığı için öldürüldü. Ha, savaşta mı kaçmış? Ha. Aşırı gülesim geldi. Ben madene iniyorum. Ana şey var. Ben go to the maden. Ha, burada şey var. Devam ettir. Envanter düzeni, envanter düzeni. Belki videodan sonra da kasılırım da pek zannetmiyorum çünkü yarım saatlik diye biliyorum. Bu arada <laughs> yani gene bir reklam yapacağım da gelmek isteyenler olursa w w w nokta adalances nokta com'dan kayıt alıyorsunuz. Sonra şey Discord'a gidiyorsunuz. Sunucunun filan desteğini isteyin, nasıl girerim filan. Duyurular da var da siz gene de isteyin, yardım ederler. Bu arada oradan katıla tıklayınca katılabiliyorsunuz da ödümü kopartmayı kestim. Öyle katılın ama yardım isteyin bak. Ben gene de söyleyeyim, bir on sekizde girmeyin. Çünkü girseniz de pek bir şey fark etmeyecek. Üstüm niye açıldı? Ha, bu gelecek. Anlamadım. Neyse şey, e, bir on sekizde girmeyin. Gene aynısı oluyor zaten. Bu arada geliyorken size bir tane mod yükletiyor. Shader kullanabilirsiniz, kullanmaya da. Anam maden. İlk defa maden. Şöyle. E, ne diyordum ben en son? Unuttum neyse. Şöyle biraz şununla bayağı bir çubuk yapacağım. Şunu da on yapalım. Evet. Çubuk çubuk çubuk. Çubucak gidelim, çubucak gelelim. <laughs> Videoyu terk etmeyin ya. O kadar da değil. Ee, hiçbir şey göremediğimi söylemiş miydim? Belki söylemişimdir.
En parlakta. En par... Dın dın. Dırınını dın. Dört tane mi var orada? Saldır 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 saldır. Oh mis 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 mis. Bu ne demir. Bu arada şu an siz videoda hiçbir şey görmüyorsunuz. Açıkçası söyleyeyim. Aa. Delhom. Ne oldu? Şöyle kömür bulsaydım iyi olurdu ya. Ben alttan gidip maden kazacağım. Yetenek keşfediliyor. Ne? <laughs> Düşüp ölmek diye bir yetenek mi var? Yani varsa niye benim haberim yok? Hasar almamı ne? Hiç meşalem yok. Hiç de uğraşasım yok. Bu arada bir kömür bulsak. Sevabına bir kömür ya. Sevabına bak, sevabına. Öyle çok gitmeyeceğim. Şöyle gideceğim. Bu arada umarım videoda o kadar da karanlık gözükmüyordur. Aa kömür. Kömür, kömür, kömür. He he kömür buldum. Şaka mısın? Odunum yok. <laughs> Hayır. Neyse biz de demirleri ısıtak. Bu arada bir tane ısıtıyor muydu ya? Isıtırsa güzel olur. Ne olur ne olmaz. Yetenek ne ki? Eee, diyorsun? Bir tane mi? Tadımlık mı verdin ya? Bakır damarı mı? Değil. Bakır damarı değil, değil, değil. Evet arkadaşlar, burada biraz videoyu kesiyorum. Yani çünkü maden biraz sıkıcı olacak. Hadi. Evet arkadaşlar, geri geldim de. Şu demirlerimi falan alayım. Saç bileti diye bir şey mi vardı?
Şöyle yukarı doğru kazak. Kömür bulamadım ya, beni üzdü. Kömür bulsam güzel olurdu da. Kömür, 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 kömür. Hello. Hadi bakalım. Sen de ak. Ağlama. Ağlama, sen de ağla. Yalnız kaldı ya, o ağlar şimdi. Var mı sağ olsun. Bu sen mi? Yok, bu demir değil. Bu demir mi? Bu da demir değil. Kaçtayım? Pi dünyanın T ucundayım. Ne? Denize mi çıkacağız? Hey be, yeni maden mi? Nerede? Neyse. Şöyle bağlayayım. Sonunda, sonunda. Envanterim çok karışık şu an. Tada! Gün yüzü. Aslında tam sayılmaz da. Şu kömürleri alacağım. Çünkü bayağı işimiz var. Ve dın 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 dın. Bu arada gayet güzel ya. O ne? Coal nugget. on iki. Şunu, şunu şöyle koyacağım. Demir çağı. Bu demir kazma değil miydi? Elmas mıydı o? Hatırlamıyorum. Yakında madencilik de gelişiyor he. Madencilik. Gold nugget ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok ya. Bu arada müzik biraz fazla. O müzik biraz fazla. Yani doksanda müzik mi olur? Mesela ne satıyoruz? Böyle sat deyince Craft'teki gibi satıyor mu? Hmm. Hı hı. Müzik aşırı rahatlatıcı bu arada.
Demir demir kazmayla kazmak kadar güzel bir hissiyat yok. Bu arada bura bayağı büyük. Burada başka bir şey var mı? Burada yok. O zaman şuradan gideceğiz. Şunun onu ile bir şey yap. Herhalde bu da şey. Allah. Saldırıya uğradık. Huhu. Yemek yok. Tek kalp. Ne yapacağız biz? Parlayan orman meyvesi bunda yok değil mi? Evet, bir on altı. bir on altı sağ olsun. Evet arkadaşlar. Yani bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya bu video diğerlerinden biraz kısa oldu ama yani. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. İyi akşamlar. Günaydın.